Abi siz dalga mı geçiyorsunuz? Wow. Wow. Ha yazık. Hepiniz bir yanıldınız ya. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlarıma kendimle alakalı bir sınav alıyorum. Çünkü bugün benim doğum günüm. Evet, bugün tam tamına 23 yaşına basmış bulunmaktayım. Korkutucu bir yaş. Hadi şu an evlensem kimse aa bu yaşta niye evleniyorsun demeyecek bir yaştayım. Gerici ama olsun. Koronadan dolayı zaten arkadaşlarımla buluşamayacağım bu sene ama ben dedim ki onları bir Zoom aramasında toplayabilirim. Onları bir sınava tabi tutabilirim. Kim beni tanıyor, kim beni tanımıyor görebilirim. Benim için güzel bir video. Onlar için ne kadar güzel orasını pek bilmiyorum. Direkt videoya geçiyorum. Onları arıyorum. Sınavı çözüyorlar. Kim iyi, kim kötü görüyoruz. Görüntülü aramaya girmeden minimumlarla karşılayarak böyle bana sürpriz hazırlamışlar. Oha.
Yaklaşalım.
Berke. Elim yandı Berke.
Üfleyeyim mi?
Bir de güzel bir dilek tut öyle. Güzel bir dilek.
Şimdi kayıttayız. Herkes burada. Şöyle yapıyoruz. Soruları benim ekranımdan göreceksiniz. Şıkları da benim ekranımdan göreceksiniz. Sizin elinizde olan şeyler sadece renkler olacak. Şıkların renkleri. Hangi şıkkın rengini seçiyorsanız onu kendinizden işaretleyip soruyu cevaplayacaksınız.
Tamam.
Şimdi kimler bizle? Beril bizle, Önder bizle, Melis, Nesli, Can Doğan, Yankı, Selin, Hasan, Esra, Zilan, Zeynep, Güngör.
Oğlum ben de bilmiyorum. Değil mi?
Şimdi ilk önce hepiniz hoş geldiniz. Videoma katıldığınız için teşekkür ediyorum. Benim için güzel bir video olacak. Çünkü ben güzel bir şekilde izleyeceğim. Nasıl yanlış yaptığınızı, neleri bilemediğinizi. Güzel sorularım var.
<laughs> En sevdiği rengi sormadın umarım.
Sordum. <laughs> Niye öyle diyorsun? Sordum.
Nedir?
Hepinizin bileceği sorular var. Bak ona göre sorular hazırladım. Herkesin bileceği sorular var.
Bunlar Türkçe değil mi Berke? Türkçe değil mi? Türkçe.
<laughs> Sorular Türkçe.
Evet tamam.
Şöyle birinciye istediği bir yerde istediği yemeği ısmarlıyorum. Güzel bir yemek yiyoruz.
Oo.
Hani bu ucu
Wow.
Eren kazanıyormuş gibi alkış.
ucağı yok. İstediği nerede yemek istiyorsa orada. Sonuncuya çiğ köfte ısmarlıyorum. Çiğ köfteyi boğazına sokup hem hayattan hem de kendi hayatımdan çıkarıyorum.
Engelle.
Herkes hazır mı? Başlıyorum.
Başlıyor muyuz?
Şansınız bol olsun.
Haydi bakalım.
Gerçekler ortaya çıksın. Hadi bakalım.
Çok gerildim.
Başlıyorum.
Başlıyor.
Başladı.
Aşağıdakilerin hangisi en sevdiğim 3 bilinen birisi değildir?
Soruya bak.
Ne bileyim.
İyi düşün. 20 saniyeniz var. İyi düşünün.
Salladım. <laughs> Bilmiyorum.
Oho.
Ben de salladım.
Çok zor soru ya.
Bir tanesini biliyorum.
Evet, zor soru.
En sevdiğin olduğunu ama.
Bu kadar korkmana gerek yok ya.
Aha doğru.
Nasıl ya?
Allah seni.
Nasıl ya?
Arkadaşlar bak bu üçünü her zaman sayarım. Söylerim.
Ben çıkıyorum.
Ya ben guguk kuşundan bahsettiğini bir kere dahi duymadım. Lütfen.
Ben de duymadım ya.
Ya lütfen.
Bu soru böyle sormaz.
Ben de duymadım.
Hangisi?
Arkadaşlar soruları sorgulamıyoruz. Eleştirmiyoruz.
Orada şike var.
Aynen öyle.
Devam ediyorum. İkinci sorumuz. Evet, görelim ilk önce tablomuzu görelim. Önder ve Zilan doğru cevaplamış.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
İkinci soru. En sevdiğim film türü. Bunu bilin. Bu çok kolay. İyi düşünün.
Ben biraz tahmin yürüttüm ama.
Aha.
Ben de öyle yaptım.
Ay, çok tadım kaçtı şu an.
Ya ben...
Berke, çiğ köfteyi nereden alacaksın?
<laughs>
Hayır ya.
Mı?
Nasıl ya?
Bu.
Yalan ha.
Ya kardeşim
Arkadaş ya bak buna kimse bir şey söyleyemez.
girmiyorsun.
Berke ben söyleyeyim, korkuyorsun ama seviyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşım.
Hep söylerim.
Harbi ya.
Korkarım ama en sevdiğim film de korku filmi izlemektir.
Ne zaman hep söyledin ya?
Yalanın batsın belki.
<laughs> Bak herkesin cevaplayacağı sorular var. Sakin ol. Daha 18 soru var.
Oğlum 11.sin yazıyordu.
Sakin.
11.sin yazıyor.
<laughs> Yeni soruya geçiyorum. Hadi. Önder iyi gidiyor Önder. En sevdiğim renk.
Ben sana
Hadi bakalım.
Al işte. Benim şıkkı koyacak oraya.
Gerçekten bilmiyorum.
Koymamış.
Bebek. Güzel soru.
Ya bu soruyu <laughs> cevap ne?
Doğru cevap ne?
Kolay soru.
Ay bilmiyorum. Salladım. Ay salladım ben de.
Aa, ben yanlış işaretlemiş olabilirim.
Mürdüm abi.
Ne renk bu arkadaşın rengini?
Ben senin lisede siyah dışında bir renk giydiğini görmedim. Yalanın batsın senin.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Siyah ya. En siyah senin.
Videoda da siyah giyiyorum ama mürdüm ama mürdüm.
Belki kişilik bölünmesi mi oldu sende liseden sonra?
Tabloya bakıyoruz. Zeynep geliyor. İlk üçe girdi. John Doğan. Dördüncü soru. En sevdiğim tatlı. Beni sinir etmeyin.
Aha.
Ha, bu soru herkes bileceği bir soru.
Ya Berke.
Ya cevabı farklı bir şey çıkarsa ben alt F4 çekip
<laughs> Yok yani bu soru güzel soru ve kolay bir soru yani lütfen.
Ben de öyle.
Gerçekten yani.
Evet.
Belki sen profiterol seviyorsun ya.
Abi hayır, künefe seviyorum artık yeter. Zilan ben senden soruya şey yapma.
Yok yok.
<laughs>
Ben Berke'yle bayağı künefe tartışması yaşamıştım. Bayağı seviyor arkadaş.
Künefe benim hassas noktam. Tablomuza bakıyoruz.
Ayrı seviyor.
Zeynep.
Ay, çok tadım. Ya. Yok gerçekten ya.
Sakin oluyoruz. Sakin. Devam ediyoruz. Devam ediyorum.
Evet.
Efendim Önder?
Yolla.
Nereden biliyorsun bunları?
Seni hiç alakadar etmez.
<laughs> Yankı parayı yolladın mı Yankı?
Evet.
En sevdiğim yemek.
Allah kahretsin.
Nasıl yanlış yaptım?
Yanlış
Tamamen
<laughs> Makarna.
Makarna mı?
Allah kahretsin ya.
Ya bir insan niye en çok sevdiği yemek makarna?
Makarna tabii ya.
Fakir ruhluyum çünkü. <laughs> 3 lira.
Oğlum bir keresinde
Makarna ne abi?
Bak tablomuza bakıyoruz önden.
Allah kahretsin.
Abi Önder'e soruları verdik mi?
abi önde
Gerçekten utanıyorum ya.
Hayır hayır, sıkıntı yok. Daha çok soru var.
Böyle soruları soru var.
Devam ediyoruz. Can sıkmayın. Devam. En sevdiğim meyve.
Sıkılıyor.
İyi bunu bilmem.
Ne bileyim ben.
Ben bunu bilmiyorum ben bunu mesela.
Aa, bu videoda mı vardı?
Yok. Annemin sorusuydu o.
Ha yok, annenin, evet aynen tamam.
Aha.
Bilmiyorum.
Ne acaba?
Abi.
Bir söyleyeyim mi yani buna?
İnşallah budur.
Yani niye cevaplamayan var?
Ben basamadım gitti.
Ben
Muz mu?
Ama muz yani.
Şey Google'da aratıyor Berk'in.
Berke.
Ay gittim ya. Of ya.
Muz değil bu ya.
Tamam, bu soruyu herkes bildi. Güzel. Sonraki soruya geçiyorum. Güzel. Sıkıntı yok. Çok güzel ilerliyoruz.
Of.
10 milyon dolar için herkesi burada satar mıyım?
%100, %100. Evet. <laughs>
Ay bunu düşünmedim bile yani. Bu da gerçekten düşünmedim.
Bunlardan puan kazanmıyoruz değil mi? Puan kazanmak için farklı bir şey işaretleyelim.
İki şıkkında true olması beklerdim belki.
Katılıyorum, katılıyorum, katılıyorum.
Wow.
<laughs>
Wow. Hepinizi satarım. <laughs> 10 milyon dolara herkes satılır arkadaşlar. Bu sorunun puanı yoktu bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Tamam.
Geç. Allah kahretsin.
Bunu herkese söylemişimdir kesin.
Berke bu ne ya?
Hayatımda
Umarım Şüküfe değildir.
<laughs>
Ben bilmiyorum bunu.
Gerçekten böyle bir şey bilmiyorum.
Abi bunu herkese söyledim.
Her mi?
Bihter. Abi o kadar şanslıyım ki erkek doğduğum için çünkü çok sık.
İyi ki kız olmamışsın.
Yani okulda adım çıkardı yani, o yüzden çok mutluyum.
İyi ki kız.
Düşmedim.
Bakıyoruz. Yankı alev alev yanıyor. Geliyor. 3 soru üst üste. Güzel. Devam ediyoruz. Daha sorularımız var. Sıkıntı yok.
Konuş vazgeçtim.
Ya niye soruyorsun?
En sevdiğim kadın oyuncu.
Bunu biliyorum galiba.
Artık hadi artık hadi.
Evet. Bunu bildim bence. Evet hadi.
Nesli, bu senin bilmen gereken bir soru.
Galiba yanlış bastım ya.
Berke ya.
Abi Jennifer Lawrence'a hastayım lan, hasta.
Evet doğru.
Ya Berke ya.
Başarısız.
<laughs> Başarısız diyor.
Kına arkadaşlar arkadaşlar.
Bakıyoruz. Zeynep ilk 5'e geri geliyor. Selin birinciliği alıyor.
Zeynep.
Geçiyorum.
Takipçi modumu açtım.
Evet, güzel sorudur. İyi düşünün, sakin düşünün. Çok belli bence.
Evet.
Duymadım bunlardan.
Hasan duymamış olabilir. Özür dilerim Hasan. Hasan haklı. Hasan'a söylemedim bunu.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Abi Gossip Girl
İyi var.
Aynen.
5 kez 6 kez bitirmişimdir yani, o yüzden.
Evet, bu takıntıya hakimim ya.
Aynen.
<laughs>
İlk 5 bilmiş. <laughs> Direkt. Tamam. Sonuncu kim bu arada?
Ben
Zilan neden ses çıkarmıyor? Zilan çok konuşuyordun başlarda.
Berke sen görmeyeli çok değişmişsin.
<laughs> Ben bozuldum Zilan. <laughs> Yeni soruya geçiyorum.
Geç.
Hayalimde yaşamak istediğim şehir.
Ay bilmiyorum.
Bak ilk aklınıza gelen olmayabilir.
Berke nereden biliyorum?
İyi düşünün. Bak sakin düşünün. Los Angeles abi. LA. LA abi. LA. Lütfen.
Bırak.
Belki deyince ama ya.
Ya git ya.
<laughs> Esra ne oldu? Esra New York mu dedin, Prag mı? Prag demiştin.
Hayır, New York dedim.
New York dedi. Esra'ya burada hak veriyorum çünkü lisede gerçekten New York'tu.
New York dedim. Evet. Çok aşırı muhabbet
Evet, lisede New York'tu ama sonra Los Angeles. Çok uzun bir zamandır. Zeynep dördüncülüğe ilerliyor. Selin durmadan doğru cevaplıyor. Hadi bakalım. Sonraki 12. soru. Aranızda bir cinayet işlese yardım ederim. True false.
Ben.
Hadi. Eder.
Şimdi
Aa, o 5 kişi kim?
Gayet bile eder.
O 5 kişi görebilir miyim?
Ne yardım etmesi?
Benim ben. Benim belki.
Ben edersin dedim.
Size yazık. <laughs> Size çok üzüldüm şu an.
Berke sen hem yardım edersin hem gidip şikayet edersin, ispiyonlarsın.
<laughs>
İkisini de yaparsın.
Evet, öyle bir var
Aa,
Evet, ben direkt polisi ararım.
gerçekten.
Evet.
<laughs> Çünkü sonuçta bana anlattığınız zaman ortak oluyorum. O yüzden onun şansına girmem. O yüzden şikayet ederim.
Bu katili buradan alın.
Bana gelmeyin. Devam ediyoruz.
Ya Selin çok da
Güzel soru geliyor. Gittiğim lisemin adı. Şıkları iyi okuyun.
ya. Dur.
Ay bunu bilemeyeceğim.
<laughs> Nasıl bilemeyeceğim? Liseden arkadaşımsın. <laughs>
Ya.
Aa, çok
Kendi lisemin adını unutuyordum ya.
ha.
Güzel soru ama kabul edin. Güzel soru.
Evet.
Harika bir soru. Muazzam.
Oo, Zeynep geldi.
Zeynep alev alıyor.
Güzel. Az puan fark var aranızda bu arada, haberiniz olsun. Tek soruya bakar. Zeynep üst üste 5 doğru cevap. Güzel. Lisede hayalini gitmek istediğim üniversite neydi?
ama yani.
Belki ben bunu işaretledim
Aa bak iyi düşünün. Bunu herkes yanlış cevaplayacak gibi geliyor ama bir tanesi çok netti benim. Bunu soruyu bilenlere helal olsun. Bilmeyen gerizekalı Önder.
Hayatımda duymadım ben senin. Bak hayatımda duymadım ağzından bu üniversiteyi ben.
Aa, bunu lisede herkese söylemişimdir.
Ben duymadım.
Yeah.
Ben de bak.
Hayalim yani. Selin, Yankı, Zeynep ilk üçte. Güzel ilerliyor.
Ben altın.
En sevdiğim şarkıcı Rihanna, evet. Peki Rihanna'nın en sevdiğim şarkısı ne? Bak dikkat edin, dikkat edin.
Ne?
Aa.
Dikkat edin. Vay. 3 tane OG kim 3 tane?
En bilgi.
Benim Zeynep birinciliği aldı.
Nesli, Zeynep, bir de kim?
Abi üçüncü kim? Abi Russian Roulette benim kalbimde ayrı bir yeri var.
Zeynep birinciliği bir alır Zeynep.
Bu videodan sonra dinleyin. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Vay!
Lazım ama. Ben şu an duymadım.
En sevdiğim kutu oyunu. Çok net.
Bu ne? Aa.
Bu çok güzel soru. Net soru. Ne zaman gitsem bu oyunu açtırırım. Oynamak isterim yani artık. Bilin artık ya.
Ya deme.
Abi! Siz dalga mı geçiyorsunuz?
Ya.
Sen bize sürekli tabu oynatıyorsun.
Berke sen bu sorunun cevabını bilerek böyle yaptın.
Abi yapma Yankı. Monopoly oynamayı çok severim ben ya.
Sen bu sorunun cevabını bilerek böyle yaptın.
Hayır, gerçekten çirkinleşeceğim şimdi.
Oğlum ben yaptım lan, elimde Monopoly sallıyorum bir saattir.
<laughs> Selin'le Zeynep arasında 300 puan var. Rekabet.
Evet.
Yankı arkadan geliyor. Bir sonraki soruya geçiyorum. En sinir olduğum şey.
17
Ben.
Kimde?
Çok korkunç şeyler çekmişsin ya.
Evet. Ki sen yalan söylüyorsun bu arada.
Ağız çapada atılmasına dayanamam bu arada.
Yalan
Yok abi, ağız çapada atılması net bu arada. Bak 6 kişi zaten doğru bilmiş. Çoğunluk orada. Lütfen.
Ben belki geçmişten getirdiğin travmalarım vardır diye.
<laughs> El şakası mı dedi? Evet. Zamanında <laughs> hastanelik etmişliği var böyle, travmaya sokmuşluğu.
Özür dilerim.
İlk iki değişmedi. Sonraki soru. Aa.
Aa.
Karaktersiz biri olduğumu düşünüyor musun?
Bir şey diyeceğim, bunu düşünmeye gerek yok.
Yalnız bu olgusal bir soru değil ya.
<laughs>
Benim düşüncem bu nasıl bir şey ya?
Ha, düşün, yani true false gibi düşün işte. Düşünüyorum, düşünmüyorum.
Belki hayır dedim.
<laughs> Sana puan yok ama. Vay be. Bir sonraki soruya geçiyoruz.
Allah yanıyorum.
Geçelim.
Bundan 10 sene sonra hala konuşuyor olur muyuz?
Şimdi kim için oğlum?
<laughs> Bilmiyorum, hepiniz için.
Şu an yok değil mi bu soru?
Oo.
O ya.
Berke eyvallah. <laughs>
Belki
Bence
Berke şimdiden engellemişsin.
<laughs> Yani şimdi bir 10 sene şaka şaka 5 falan. Belki 4. Son soru.
ya. Bırakıyorum ben oyunu.
Doğum günüm kutlu olsun mu?
Ya var ya sen var ya.
Aferin bebeğim, iyi ki doğdun.
Ya.
<laughs>
Ya.
Belki galiba ben yanlış işaretledim.
Aynen.
Vay, beni tanıyan, boş yapma diyenler kimler?
Ben
Evet, sağ olun.
Bitti mi?
Yes.
Hakim. Allah Eko gitti yemek.
Bir sürü soru var diyordu.
Eko gitti yemek.
Vallahi.
Ama ben çok az puan aldım.
Ben de.
Ve birincimiz Selin oldu.
Ha, Selin.
Selin.
Afiyet olsun.
Tebrikler Selin.
Tebrikler.
4 Önder, 5 Candar. Sonuncuyu öğrenebilir miyim?
Evet.
<laughs> Zilan sen misin? Zilan. Aa, ben bunları inceleyeceğim arkadaşlar. Yani bakacağım. Zilan'a tıklıyorum. Zilan neyi bildin Zilan? <laughs> Tamam, ilk üçe de ve tamam ya şöyle yapalım. İlk üçe hediye olsun.
İlk beşe olsun ya.
<laughs>
İlk 6.
İlk üçe hediyem var. Sana McDonald's'da ısmarlıyorum yani üçüncü <laughs> olduğun için.
Ben çiğ köfte istiyorum.
Benim işime gelir. <laughs>
Ama McDonald's Zeynep'i mutlu eder.
Zeynep'i ben Sushico'ya götüreceğim. <laughs> Ondan mutlu.
Yeah.
Selin'i de Tavacı Recep.
Beşinci.
<laughs>
Salatalık.
Ben de gelebilir miyim?
Hayır. <laughs> Sen yoksun artık. Unut unut. Ben de yoksun artık sen.
Geliriz.
Evet, güzel bir video oldu. Ben yani şu olay çok güzel. Hani bu video YouTube'a gidecek ve senelerce orada olacak.
Çok tatlı evet ya.
Dönüp bakarak 10 sene sonra bile izleyebileceğiz yani böyle. Buraya güzel bir anı bıraktık bence. O yüzden ben çok mutluyum. Hepinize teşekkür ederim. Hepinizin yeri ayrı.
Biz teşekkür ederiz.
Gelemeyenlerimiz var. Gelemeyenlerimizi de öpüyorum. Olsun. Başka zaman başka videolarda inşallah.
Doğum günün kutlu olsun tekrar.
İyi ki doğdun.
İyi ki varsınız.
Mutlu yıllar Berke.
Fotoğraf.
O zaman hep beraber kapatalım videoyu.
Tamam.
Haftaya görüşürüz diye el sallıyoruz, tamam mı? 1 2 3 deyince.
Ama.
1 2 3. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşürüz. Bye bye.
Öpüyorum hepinizi.